Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikte bir İskambil falı açılımıyla bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Sizin burada bir haber beklediğinizi görüyorum. Sizden yaşça büyük olan bir erkek yolculukla alakalı bir haber olacak. Bu erkek ya bir uzak yoldan gelecek ya da size birlikte yolculuk yapmanızı teklif edebilir. Burada sizin sevdiğiniz bir kişi olduğunu görüyorum ve iş arkadaşı veyahut iş yerinden birisiyle alakalı olabilir diyorum. Burada sizin büyüğünüz veyahut bir üstünüz olan bir bayan var. Akraba olabilirsiniz veyahut aile içerisinden bir kişi olduğunu görüyorum. Bu bayan bir takım sıkıntılar içerisinde, ya bu erkek ya eşi ya da kardeşi olabilir. Bazı sıkıntılar veriyor veyahut ailenizin içerisindeki bu bayana bu erkek musallat olmuş gibi görüyorum. Bazı sıkıntılar verdiğini görüyorum. Çevrenizle alakalı bazı iş ortaklıklarınız var. Bazı gelişmeler olacak işinizle alakalı veyahut eğer çalışmıyorsanız bazı fırsatlarınızın olacağını görüyorum. Ve burada sizin emek verdiğiniz bir konuyla alakalı haber alacaksınız. Veyahut bir şeyleri artık olmasını istediğiniz bir şeylerin gerçekleştiğini görüyorum. Bazı adımlar atılacak ileriye yönelik. Sadece sağlık problemi olan bir kişinin durumuyla alakalı. Bunlar ya engel koyulmuş ya da ertelenmiş bu yapmak istedikleriniz. Ama ilerleyen dönemlerde ayın on yedisi veyahut en geç on yedi güne kadar bir esmer bir erkek tarafından ya da siyah saçlı, kapalı tonlarda saçlı bir erkek size bir takım böyle sözlü olaraktan tartışma veyahut zıt Böyle olumsuz cevaplar veyahut olumsuz haberler vererekten size biraz üstünüze gidebilir, size sıkıntı verebilir ama bir bayanın yardımıyla bu durumdan kolay bir şekilde kurtulacaksınız. dokuz güne kadar veyahut ayın dokuzu saat olarak dokuzda olabilir. Çok güzel bir haber alacaksınız. Hatta bir hediye ile karşılanabilirsiniz veyahut siz bir kişiye hediye verebilirsiniz. Burada e, evinizde kayıp olan bir eşya olabilir veyahut e, bu sevdiğiniz bir eşyanın e, size o kadar e, değerli olduğunu görüyorum ki o eşyanın duygusal yönden çok yoğun e, bir döneme gireceksiniz. E, bazı anılarınız e, kafanızda canlanabilir bir bayanla alakalı. Zaten dörtlü bir zaman içerisinde aynı bayanla e, görüşme veyahut bir haber alacağınızı görüyorum. Burada bir işinizin olmadığını görüyorum. Olumsuz cevap veyahut e, haber almadığınız bir bayan var burada. E, kapalı tonlarda olduğunu görüyorum saçının. Biraz böyle e, oval yüzlü, biraz böyle e, saçlarının düz olduğunu da görüyorum. Bu bayan hakkında e, bir haber alacaksınız ve bu haber üzerine maddi manevi diyorum, maddi manevi hayırlara vesile olacak bir olay gerçekleşecek. Sizin için de aileniz için de çok hayırlı bir dönem bekliyor. Ayın yirmi yedisi veyahut en geç yirmi yedi güne kadar kendinizi şu anki durumdan daha güzel bir ortamda bulacaksınız. Yani şu anki durumunuzdan çok daha iyi yöne, iyiye yönelik olaylar gelişeceğini görüyorum. Burada bir araç veyahut bir taşıtla alakalı bazı zamanlama, ayarlama ile alakalı, zaman ayarıyla alakalı bazı gelişmeler olabilir. Yetiştirmeniz gereken bazı işleriniz olabilir veyahut gitmeniz gereken yerler olabilir. Bunları da halledeceğinizi görüyorum. İsminde R harfi olan bir erkek de size yardım edecektir. Dörtlü bir vade içerisinde sekiz kişi bir araya gelerek de bazı şeyleri toparlamak açısından işe e, koyulacaksınız ve bunu da başaracaksınız. Hayırlı bir yolculuk sizi bekliyor. İsminde E harfi ve M harfi bulunan iki kişi de yanınızda olabilir. Evet arkadaşlar, bugünkü iskambil falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.